Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir haftanız olsun. Evet, Aslan ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Evet, e, sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Parayla ilgili bazı e, zor durumda olabilirsiniz. Parayla ilgili ödemeleriniz olabilir. Bununla ilgili sanki böyle rahatlayacaksınız. Bu arada kadın hastalıkları ile ilgili sorun yaşayan birisi var. E, sanki böyle e, yani kadın hastalıkları o ile ilgili bir durum bu. Ee, yani göğüsle ilgili olma ihtimali fazla. İki ayrı yerden güzel haber alacaksınız. Ee, Z ya da N harfi birisi e, size bir haber mi vermek için bekliyor? Ee, bir şey yani size bir sürprize hazırlanıyor. Yani bu bir haber olabilir. Ama bir, o da bir beklemede. E, çünkü ya zamanı gelmemiş ya onun da beklediği bir şey var. Veya işte e, bu neyse o bir zamanını bekliyor bir şeylerin ama az bir e, vakit kalmış. on iki on ikili bir zamanda sanki böyle e, yani bu kişiden e, bu şeyi haberi alacaksınız. Ya da işte size bir ufak hediye olabilir, başka bir şey olabilir. Yani on ikili bir zamanda e, bu kişi e, karşınıza çıkabilir. E, e, şimdi arkanızdan konuşulan bazı şeyleri duyabilirsiniz. Ee, işte bu daha çok böyle aile çevrenizde olabilir. Aile içinde bir takım sorunlar olabilir. Aile içinde işte uzlaşılamayan konular, e, bazı bazı miras konuları ya da işte aile içindeki e, işte bazı sözler, işte o sen dedim ben dedim, işte dedikodular. Biraz bu konuda böyle bir e, kafanız karışabilir. Ya birazcık bunu hani sorun da edebilirsiniz aslında. Aileyle ilgili bir durum. Evliyseniz belki eşle ilgili bir durum olabilir. Ee, biraz arkadan dönen oyunlar, işte biraz yalanlar, işte e, sözlerin tutulmaması, böyle konular var. Ee, dediğim gibi sağlıkla ilgili bir haber de duyabilirsiniz. A harfli bir birinden haber alıyorsunuz. Bu bir kadın, yani e, erkek değil, kadın. E, şey için söylüyorum bunu, hani genç biri de olabilir e, ama çok da değil galiba ya. Bir kadından haber alıyorsunuz. Burada A harfi çıkmış.
Adının baş harfi E ya da F harfi olan birisinden haber alacaksınız. İşte bu, bu ama baş harfi sanki bu, çünkü büyük harf çıkmış burada. Ee, bir haber var. P de olabilir. P, F, E olabilir. E, tam olarak net e, şey yapamıyorum. O yüzden e, <laughs> tahmin ettiklerimi söylüyorum burada. Burada bir haber var ve e, yol var. Bakın yol yapıyorsunuz siz. Size bir yol var. Hani yok ya ne yolu falan demeyin. Öyle bir şey olacak ki hayatınızda böyle bir yola da çıkacaksınız yani. Bir, bir isim var. Esra, Esin, E'li, S, E, S harfi bu. Bu da başka. Böyle birinden haber alıyorsunuz. Bir erkek var. Tıknaz, kiloluya yakın. Bayağı bir e, şey. E, kilosu var bunun. E, bu erkeğin böyle sanki kafasından aşağısı farklı bir şey, hayvana benziyor bir. <laughs> Yanlış anlamayın, şey için söylüyorum bunu. Gerçekten böyle bir şey. Yüz, kafası insan e, boynundan altı böyle kafasından aşağısı böyle bir değişik. E, bakın böyle birisi işte bu kilolu dediğim kişi. Bu e, böyle tehlikeli bir şey atlatabilir. Sağlığıyla ilgili olabilir. Kilosuyla ilgili olabilir. Bir şey atlatabilir ve bir operasyon geçirebilir. Burada sanki böyle hani uyarılabilir. Yani sen bunu bunu yaparsan bak işte bu hastalıktan kurtulamayacaksın. Sen bunu bunu yaparsan bu hastalık ilerler gibi bir uyarılmış. Ama bu da sinirli bir adam. Bu ya söylenenlere artık sinirleniyor ya da gerçekten gergin bir adam. Yani böyle kafayı takıyor her şeye. E, her, yani her şeye böyle takılıyor. E, gergin tepkileri büyük bir erkek bu. Biraz manipülatif birisi ve şey bencillik varmış gibi bunda. Araba çıkmış. Bir araba alıyorsunuz. Arabanızı değiştirebilirsiniz. Araba konularınız gündeminizde. Ee, bir de hani şey düşünün. Tarladan ürünleri toplarız, toplar, toplanır ya. Toplarız <laughs> diyeceğim. Sanki ben topluyorum çünkü. Hani böyle şeyi kamyon traktörü koyarsınız e, bahçeye, bağınıza neyse ürünleri atarsınız ya. Yani böyle şey gibi düşünün bunu.
İşte çalıştık, ettik, şimdi ürünleri topluyoruz, paraya çevireceğiz gibi. Yani hayatınızda böyle bir dönem var. Yani paraya sahip olacaksınız ama böyle çalışmadığınız değil, çalıştığınız bir şeyin karşılığını almak gibi bir şey bu. Ya da işte ne bileyim aile bireylerinden biri, atıyorum bekarsınız, babanız böyle bir mesleği var. Babanızın ya da başka konuyla ilgili çalıştığı bir şey var. E, karşılığını almayı bekliyor. O onun karşılığını alacak. Yani aile bireylerinden biri de olabilir. Burada bir e, yapılan emeğin karşılığını alma, toplama var. Hani yeterli mi değil mi bilmiyorum ama burada bir e, aa evet ya işte sonunda bu ürünün e, karşılığını ya da bu emeğimizin karşılığını aldık diyeceğiniz konular var. İki kişi bir yola gidiyorsunuz. Dargın olduğunuz birisi var. Biri önden gidiyor, biri arkadan gidiyor. Yani tin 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 önden gidiyor. Yani yani ya da şöyle mi? Ee, aynı yerdesiniz ama iki yabancısınız. Öyle bir ilişkiniz olabilir. Evet, sıkıntılarınız gidiyor. Ee, yine sanki kafanızda e, böyle bir taşınmış olma ihtimaliniz fazla. Çok yakın zaman olmasa da yani bir belki eviniz vardı, sattınız, başka bir yerden ev aldınız. Yani öyle bir taşınma ya da işte kiracıydınız, işte başka bir yere zaten biz taşındık şu kadar zaman oldu diyorsanız sanki böyle tekrar bir taşınma olayınız gündem, gündemde olacak ve hayatınızda bir takım değişiklikler var. Yani e, bir kız çocuğu var burada ya. Bir kız çocuğuyla ilgili acayip şeysiniz. Yani böyle e, çocuğunuz büyük bir ihtimalle hani böyle ona karşı zayıfsınız. Ona karşı böyle çok merhametlisiniz. Belki ilişkiniz iyi gitmiyor ama işte çocuğum üzülmesin, kızım benim üzülmesin gibi bir şey olabilir. Yani bir, bir kız çocuğuna çok düşkünsünüz. Hani diyelim ki e, evli e, değilsiniz, kuzeniniz olabilir bu. Veya ileri yaşta bir aslan burcuysanız torununuz olabilir. Yani bir kız çocuğu. Küçük ama böyle çok büyük bir çocuk değil bu. Buna karşı aşırı düşkünsünüz. Gözlük mü kullanıyorsunuz? Gözlük mü alacaksınız? Yani siz mi birine kancayı taktınız, biri mi size? Yani şey e, şu, özel hayatla ilgili sanki işte ben onu beğeniyorum, onu onunla tanışmam lazım, onunla mutlaka tanışacağım. Ya da işte size birisi öyle diyordur içinden. Ya ben benim bununla tanışmam lazım diyordur. Yani biri birine mesela böyle bir kancayı takmış, yani bir görmüş, etkilenmiş ve e, şey onu kandırmanın, daha doğrusu tanışmanın yollarını arıyor gibi düşünün. E, Şey olabilir ama burada biliyor musunuz? E, ciddi bir birliktelik olabilir. Yani başta ilk başta böyle çok e, hani etkilenen taraf mutlaka şeydir de diğer taraf böyle zamanla e, odamı şey yapacak, o şeye kaptıracak ya da böyle bir durum var yani. Bu güzel aslında, ciddiyete gidebilir yani böyle bir ilişki. Bir tanışma. Ama ya seçiyorsunuz siz e, beğenip ona kanalize olacaksınız ya da sizi biri beğen, beğeniyor ve siz seçileceksiniz. E, böyle düşünün sevgili aslanlar. Aslanların zaten e, havası, enerjisi böyle e, güneş yani. E, ya her aslan aynı olmayabilir. Aa, diyebilirsiniz böyle biri var, hiç öyle değil. Öyle olmayabilir ama genel itibariyle aslanların bir enerjisi vardır. Yani bir havası. Gerçekten aslanlarda böyle bir durum var. Yani bir yerde birinin aslan olduğunu anlayabilirsiniz bir kalabalıkta. Aslanlarda böyle bir özellik var. Ee, şey enerjileri öyle. Hani konuşmasa da etmese de yani pek bir aslan silik durmaz. Ee, silik görünmez en azından. Yani tabii ki yükseleni falan haritası önemlidir ama aslanların güzel bir enerjisi var. Evet, daha önceki yorumlarda söyledim bilmiyorum. <laughs> Doğum gününüz kutlu olsun. Ee, yani bunu şimdi söylemek tuhaf olabilir ama e, güzel yaşlarınız olsun inşallah sevgili aslanlar. Ee, güzel ve birazcık e, bir e, şeyle uğraşabilirsiniz. Yakın çevrenizde. Hani demin e, dedim ya aile, aile bireyleri, aileyle ilgili bir durum. Yani bir ailenizle ilgili bir durum. Bu kendi ailenizle direkt bir şey olmayabilir. İşte ne bileyim bir e, kardeşinizin evliliğiyle ilgili sorun vardır. İşte e, onunla uğraşıyor olabilirsiniz. Sanki öyle aileyi kapsıyor. İşte kardeşiniz ailesi o evliliğiyle ilgili sorun yaşıyorsa tabii ki şey değil. Hani sizinle ilgili bir durum değil ama sonuçta o sizin kardeşiniz. Mutlaka etkileneceksiniz. Böyle bir durum var. Yani orada bir e, yalanlar, dedikodular, arkadan dön, dönen dolaplar, işte böyle bir düşman ama böyle e, ne yapacağı belli olmayan birisi. Böyle bir konu var sevgili aslanlar. E, biraz hani e, sizden destek alıyor da olabilir. Destek siz verecek olabilirsiniz. Böyle düşünün.
Orada bir şey yani bu arkanızda kana, kalan bir konu. Yani göremediğiniz ama aileyle ilgili, yani çevre, yakın çevreniz aileyle ilgili bir durum. Ee, yani öngöremediğiniz bir şey bu. Hani mesela ailenin, şey, kardeşinizin evliliğiyle ilgili sorun var. Siz bilemezsiniz ki, öngöremezsiniz. Ee, hani burada bir e, arkadan dönen bir durum varmış gibi. T harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Ee, güzel aslında yani burada daha çok dediğim gibi aile, arkadan dönen dolaplar, arkadan çevrilen işler e, ve gizli düşmanlar. E, düşmanlık da yapıyor olabilirler size. E, bir de hastalıklar da olabilir. Hastalıklar. Şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. E, hani böyle düşmek. Mesela yaşlı biri varsa ailenizde, anneniz, babanız, işte ne bileyim e, kimse bu. E, böyle birisinin bir ufak bir e, sorunu olabilir. Bakın sizin de olabilir aslında ama yani bu ailenizden biri de olma ihtimali fazla. Yani daha çok bence aileye odaklanacaksınız ama biraz negatif durumlarla ilgili sevgili aslanlar, güzel bir hafta olsun inşallah. Enerjiniz hiç bitmesin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.